Evet dostlar, bugün yine yola çıktık. Bir köy yolundayım dostlar. Şöyle sağa sola dikkat ederek geçeyim. Böyle bir tarihi bir yerimiz var. Bugün burayı birlikte gezelim istiyorum. Şöyle müthiş bir yer. Şöyle değişik kaya türleri de var etrafında. Müthiş bir yer. Hangi zamandan kalma bilemiyorum ama şöyle bir etrafını birlikte bugün gezelim. Kaya yapısına bakılırsa bu bölgeye eskide Pisidyalar çok yaşamış. Bir Pisidya yapısı olabilir arkadaşlar. Müthiş bir yer. Tabi buradan öbür tarafa giriş yok arkadaşlar. Sarmaşıklar her tarafı sarmış. Şimdi bir yol bulmam lazım buraya gidebilmem için.
Bu etrafında bayağı çalı yapmışlar. Eskide bir dayımız vardı. Burada yaşlı bir dayımız vardı. Kendisini tanıyorduk, gelip yanında oturup çay falan içiyorduk. Şu anda kendisi yok ama kendisinde iz, izin vardı. Buraya gelebilirsiniz devamlı derdi. Ben olayım olmayayım deyip öyle. Zaten şu anda onun bölgesine giriyoruz. Şu tarihi yerin hemen dibinde de dayımızın yeri var. Şöyle adım adım gidelim bakalım. Şu yapıyı görüyor musunuz dostlar? Müthiş. Bir sütun, bir ayak gibi, bir köprü ayağı gibi ama bu tepede köprü ayağı olur mu bilemiyorum. Şöyle görüyor musunuz arkadaşlar yapısını? Çok güzel de desen var üstünde. Tabi zamanla yıpranmış artık. Arka tarafında da şöyle bir eski mezar gibi bir yer var. Veya da ben mi benzettiriyorum bilmiyorum. Eski bir mezar mı veya da başka bir ayak yeri mi de yıkılmış burası. Tam bilemiyorum ama şöyle bir görün. Bir de manzarasına bakın arkadaşlar. Evet, dayımız buraya zeytin ağaçları dikmiş. Bakın. Çok güzel ufak ufak zeytin ağaçları dikmiş. Şöyle bir adım adım kendi yerine doğru bir gidelim. Buraya gelmişken burayı da ziyaret edelim. Dayımız yok ama kendisi bu videoyu izliyorsa kendisine selam olsun. Evet.
Şöyle güzel bir ev yapmış gelenler gidenler için. Kendisi çok hayırsever bir insan zaten. Burada çayım da var, kahvem de var. Herkes gelip bana misafir olabilir diyordu. Gerçekten de iyi bir insandı. Benim bir önceki videolarımı izleyen arkadaşlar varsa orada görmüşlerdir. Şöyle güzel bir yeri var. Malzemeleri duruyor. Evet. Şurada kavunlar ekmiş. Kavunlar bayağı olmuş artık. Şurada da bir ocak var. Müthiş bir yer ya. Şöyle dayımın kavunlarına bir bakalım. Yetişmiş mi? Daha yeşil arkadaşlar. Ama yavaş yavaş olur sanırım. Yan tarafta da neler var bir bakalım. Bakın şöyle bir güzel bir yer. Üst taraflarında neler var neler yok. Tabi dayım buralara da kabak falan ekmiş. Daha da çıkan yok. Müthiş güzellikte bir yer. Evet arkadaşlar, siz de evlerinizde ayrılın. Bazen böyle çıkın dolaşın, gezin. Tabi imkan dahilinde ne kadar gezin desem de artık zaman çok kötü. Artık e, ne yazık ki gezmek de artık lüks olmuş. Ben de fırsat buldukça çıkıp şöyle siz dostlarıma güzel videolar yapmak istiyorum. Şu zeytin ağacının güzelliğini görüyor musunuz? Dediğim gibi arkadaşlar, fırsat buldukça çıkıp siz dostlarıma güzel videolar yapmak istiyorum. Böyle tarihi yerleri seviyorum. Tarihi yerleri gördükçe de sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Çok müthiş bir yer.
Tabii hangi dönemde kalma tam bilemiyorum. Bunu bilmek lazım. Şimdi şuradan çıkmaya çalışayım. Evet, şöyle her tarafını çalılarla kaplamış dayıcım. Yabancılar girmesin diye. Evet, burayı da atladık. Şöyle müthiş güzellikte bir yer. Evet arkadaşlar, bugünkü videomu da burada bitireceğim. İnşallah beğenmişsinizdir. Arkadaşlar kanalıma destek olursanız böyle videolar devam edecek. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla, yolumuza devam.